Merhaba arkadaşlar. Bugün matematik projemizin birinci sorusunu çözeceğim sizlere. Sorumuzda ne demiş bize? beş üzeri log log dört eşittir log dört üzeri x demiş. Denklemin x değeri kaçtır diye sormuş bizlere. Bu sorularda yapmamız gereken ilk başta e, soruyu bir yazalım. beş logaritma log dört eşittir logaritma dört üzeri x demiş bizlere. Şimdi önemli olan şey burada bir şey yapıyor, bir şey e, bir tarafa birisini yapıyorsam diğer tarafa da aynısını yapmam gerekiyor. Mesela buraya bir log yazdım. Buraya da bir log yazmam gerekiyor. Buraya log yazdıktan sonra elimizde şöyle bir şey oluyor. Bunu başa atarsam yani logaritma e, log dört çarpı logaritma beş eşittir. Buradan ne geldi elimize? X, yani x'i başa attım. X çarpı log log dört geldi elimize. Şimdi soruya baktığımız zaman iki tane aynı şey görüyorum ben. Bunları ikisi birbirini götürür. Elimizde kalan da logaritma beş eşittir x. Bize zaten sorumuzda bunu sormuştu. Doğru cevap logaritma beş.